Günleri için ben saat satıyorum. Saat tam, saatlerini tamir ediyorum.
Evet.
Çünkü saat
Diğer okuldan da birçok öğrenci müşterilerinin vardı.
Karaman Hacı Celal Mahallesi'nde doğdum. Eski, eski adıyla Hiççeler. elli yıldır bu mesleğin içindeyim.
Şu da var. yirmi beş sene, on beş sene mesela beş kuşak. on beş sene olsa yetmiş beş sene olur.
Ustaya gittim. Üç buçuk sene çıraklığım var. Ondan sonra şahsi dükkan açtım.
Ee, o çoban kavurma dediğim İzmir köfte.
Ben İstanbul'a giderdim. Parçacı dükkanları var dedim ve demin bırakıldı.
Evet.
Ömür.
Evet.
Bir ömür.
Yani e,
Ömür burada geçti.
Mutlu oluyorum. Eşimi seviyorum, evimde mutlu oluyorum. Bir de çocuklarımı seviyorum.
Evet, e, şehre ruh ve değer katan sekiz metrekarelik bir dükkandayız. Herhalde böyle minik bir sekiz metrekare dükkan deyince mavi köşeyi bilmeyeniniz yoktur. Bilmeyen kuşaklar için de anlatmaya devam ediyoruz. Efendim iyi günler diliyorum.
İyi günler.
Evet, yılların mavi köşesi.
Yılların mavi köşesi.
Evet, siz kaçıncı kuşaksınız?
beş beş.
Beşinci kuşaksınız.
He.
Önce sizi bir tanıyalım beyefendi.
Benim ismim Ünal, soy ismim Yüksel. Benden evvel babam, babamdan evvel amcam, amcamdan evvel dayı, babamın dayısı var. O, ondan evvel babamın yine bir akrabası çalıştırdı. Beş kuşak.
Beş kuşak, evet.
Benim bildiğim, bildiğim.
Beş kuşaktır mavi köşe köşesinde Karaman'ın e, hizmet vermeye devam ediyor.
Mavi köşe. Devam ediyoruz.
Evet. Bu hakikaten çok uzun soluklu bir esnafçılık. E, böyle dedelerden, amcalardan, babalardan kalma size. E, siz kaç yıldır yapıyorsunuz bu işi?
Ben yetmiş üçten beri.
yetmiş üçten beri Karamanlara hizmet veriyorsunuz.
yetmiş üçten beri.
Evet, bu küçücük sekiz metrekarelik dükkanda neler yok ki?
Hepsi var.
İğneden ipliğe değil mi?
<laughs> Hepsi var, hepsi var.
Evet. Ee, böyle e, düzgün bir şekilde raflarla yerleştirmişsiniz.
Ölüye de diriye de hepsine hizmet ediyoruz.
Evet.
Bir de şu var, sana şunu da söyleyeyim. Şimdi Mavi Köşe diye ta evveli konulmuş ismi. Ondan bu yana değiştirmedik. İsmini de değiştirmedik. Yani öyle devam edip gidiyor. Sülaleyi takip ettiği için değiştirmedik. Ve öyle de devam ediyor. Gidiyor bakalım ne kadar, ne zamana kadar gidecek.
Evet, daha nice uzun yıllar inşallah hizmetleriniz devam etsin.
Ve ha şu da var. yirmi beş sene, on beş sene mesela beş kuşak. on beş sene olsa yetmiş beş sene olur.
otuzar sene, kırkar sene çalışsa işte yüz elli iki yüz seneyi bulur. Yani sülalemizin devam ettirdiği.
Tarihi çok eskiye dayanıyor hakikaten, değil mi?
Ha, yani, ha, öyle.
Evet. Ee, mavi köşe e, deyince hanımlar evden çıkınca eskiden annelerimiz tabii iğne, iplik, el işi malzemeleri, kordele, nakış, evet, her şeyi burada bulabiliyorlardı.
Evet. Nakış malzemesi, dikiş malzemesi, ondan sonra baharat, düğün malzemesi, ondan sonra cenaze malzemesi, kefen, bunlar. Ondan sonra aklıma gelen yani gelmeyen <laughs> neler neler.
Evet. Peki işleriniz nasıl gidiyor?
Şükür hesapsız şükür takıl tukul gelip geçiyoruz. Bir de şu var. Evveli ben biraz şimdi yanlış anlamayın da çeşidi kırdım. Kırdım. Evveli mavi köşe dediler miydi? yediden yetmişe herkes tanırdı. Ve A'dan Z'ye kadar da burada hatta biri birkaç müşteri de dedi. Burada yok yok dedi. Ne ararsan bulursun dedi.
Evet.
Onu demek istedi. Ben biraz çeşidi kırdım da. Yani öyle şey ettik. Bir de şu var. Bu domino yumaklardan belki duymuşsunuzdur.
Evet, evet.
Bir bayanın birine büyük bir ikramiye çıktı. O koka kutularını, şeylerinin kapağını yolladım İstanbul'a. Santral Dikiş Sanayi'nin ve o bir motor arabası şuraya getirdiler. Remorkunu çeyiz eşyası teslim ettik. Bize de televizyonda müzik seti verdiler. Ve İngiltere'de, Fransa'da bizim bu mavi köşe yayınlandı. Fotoğrafını çektiler. Onlarda da yayınlandı, <laughs> reklamı oldu.
Ulusal düzeyde de tanıtımı yapılmış oldu. Evet, Karamanlı olup da bu köşeyi bilmeyen tabii e, çok az kişi vardır.
Yaptılar. Yok.
Belki yeni nesil, belki yeni kuşak. Biz o yeni kuşağa da bu değerlerimizi tanıtmak, aktarmak adına e, bu programlarda sizlerle birlikte bir araya gelmeye çalışıyoruz. Peki bunca yıllık esnaflık, yani e, gerçekten geçmişi e, çok eskiye dayanan, e, sizin de söylediğiniz gibi beş kuşak az değil. E, niye borçlusunuz ayakta kalmayı? Yani iyi bir esnaf size göre nasıl olmalıdır?
Dürüst olacak. Tek kelime. Müşteri veli nimettir. Müşteriyi yani yanlış anlama da geldi miydi müşteri veli nimetim diye hürmetini, ikramını yapacak, güler yüzle, tatlı dille karşıladığını müşteri seni bırakmaz. Ama müşteriyi biraz kaba konuşacağım da yolmaya kalkarsan müşteri bir daha gelmez. Bu da var. Bana derler müşteri, dürüstlük, dürüstlük, güler yüz, bir de müşteriye yakınlık gösterecek.
Önce dürüstlük diyorsunuz. Sonra güler yüz.
Mesela ben de olmayan mal misal geliyorlar, benim oluyor. Filan yere git, filan yere git diye gönderiyor. Bu da bir iyi bir intiba bırakıyor. Bir de hürmetimi ikramımı yapıyorum. Çaydır, kahvedir diyen hesabı.
Ismarlıyorum. Ona da ılıkıyor. Ben bazen böyle rastlıyorum Z kuşağından. Şimdi yanlış anlama da Z kuşağından. Düğünde müğünde karşılaşıyorum. Mavi köşenin sahibi sensin ya. Nasılsın abi falan. Bakıyorum bakıyorum. Arkadaşı tanıyamıyorum. Ya geldiydim bir çay içtiydim bir sohbet ettiydim falan diyor. Beni benden iyi tanıyorlar.
Evet.
<laughs> Yani zihinlerine yer etmiş. Hatta Z kuşağı da yani şey etmiş, kafalarına yerleşmiş beyinlerine. Velhasıl diyeceğim böyle gelip geçiyoruz işte.
Hemen Z kuşağını sorayım. Nasıl buluyorsunuz Z kuşağını?
Z kuşağından ben ümitli değilim.
Değilsiniz.
Ben peşin söyleyeyim. Çünkü Z kuşağı yanlış anlama, ters anlama da bilgisayar, tablet, telefon. Toplumun içine giremiyor. Toplumla diyalog kuramıyor. Diyalog kuramıyor.
Sosyalleşemiyorlar, değil mi? İletişim kuramıyorlar.
Yani iletişim kuramıyorlar. Mal gibi diyorum ben siz, sizin şeyiniz diyorum. Oyuncağınız tablet, bilgisayar diyorum. Ben de kızıyorum. Benim gerçi kendi torunlarım da var. Onlar da aynı. Ya diyorum bu Z kuşağı iyi değil diyorum ya. Evveli hatır, gönül, ondan sonra bir sevgi, saygı vardı. Hala da var. Benim babam rahmetli yeni evlendirdikten sonra evveli şey değil diyor şunun adını.
Çikolata kaplı, içi krema dolu, taptaze bir kek. Şokolips, dudaktan kalbe, saraydan.
E, koltuk moltuk yoktu. Kanepe vardı. Kanepeye şöyle namazdan geldik. Uzanmış. Altlı üstlü oturuyoruz. Uzanmış. Ben girer ağzı ayağa kalktı. Baba niye kalkıyorsun dedim. Ben sana dedim. Üçüncü çocuğuyum, çocuğunum dedim. Oğlum dedi bizim terbiyemiz böyle dedi. Kapının eşiğine oturuyorduk. Ne söyleyecekler misafir geldi mi ne şey iş buyuracaklar diye onu düşünür onu şey. Şimdi geçen adamın biri geldi konuştuk böyle başınız ağrıdı değil mi? Kusura bakma.
Estağfurullah, dinliyoruz.
Adamın biri geldi ya dedi ben dedi bir arkadaşım vardı dedi amel olarak çalışmış dedi. Bir tane de oğlu varmış dedi. Yorgun ırgın gelmiş üstünü başını değiştirmiş böyle böyle oğlum kalk da bir su katıver demiş. O da koltuğun çitli koltukta yatıyormuş. Baba demiş sen ayaktasın demiş. İşte bir de bana katıverdi. Bundan ne bekle?
Oradan buraya geldik diyorsunuz, evet.
Ha, ha, ne bekle bundan?
Evet.
Onun için bakıyorum Z kuşağı hoşuma gitmiyor.
Bazı toplumsal değerlerimiz, değer yargılarımız o zaman e, bu dijital çağla birlikte zarar mı gördü size göre?
Öyle zarar gördü. Zaten teknoloji devamlı ben sana şunu söyleyeyim. İnsanın ahlakını bitiriyor.
Doğru kullanmak gerekiyor, değil mi?
Dürüstlüğünü bitiriyor. He. Doğru kullanırsan belki. Yalnız şimdi öyle diyor. Televizyonlarda da çıkıyor. Robotlaşacak diyor insanlar. <laughs> Robotlar. Belki de saldıracak diyor, insanlar öldürecek falan diye aslı var yok bilmiyorum. Öyle bir haber işte.
Peki e, teknoloji demişken şimdi artık teknoloji ticareti de arttı. Yani e-ticarette günümüzde.
Evet. Evet.
E, bunlar sizin satışlarınızı, işlerinizi engellemez.
Engellemez.
Biz yine köşe taşıyız, köşemizde duruyoruz diyorsunuz.
Engellemez. Aynı düzenli. He. Buyur abi.
Selamünaleyküm.
Aleyhisselam.
Geçenki milin üç buçuk numarası var mı?
Yok abi be.
Üç buçuğu yok.
Yok. Şu karşıya bir bak be.
O geçen de baktım da yoktu.
Bir de şuna bak.
Onda da yok.
O zaman Safari Tekstil'e bak.
Kime?
Safari Tekstil, Safari.
Neyse.
Oldu.
Onda hayırlı işler.
Hadi güle güle.
Peki bir gününüz nasıl başlar? E,
Sabah gelirim işte eşiyle, dostuyla, hısımıyla, akrabayla, arkadaşıyla otururuz, çay içeriz. Sohbet ederiz. Ondan sonra günümüzü gün ederiz. Ondan sonra akşam çeker gideriz. Velhasılı diyeceğim şuna gelecek de Z kuşağını ben sevmiyorum. Dobra, dobra sözlü.
biz yine de sevelim, saralım.
Ben sevmiyorum.
E, <laughs> yani çok uzağımıza atmayalım evlatları.
Ben sevmiyorum. Tamam da şimdi bak bir dakika, şimdi ben sana şunu söyleyeyim. Cenab-ı Allah ne yapmış? Allah insana akıl fikir vermiş. Sen o aklı fikri iyiye kullanırsan iyi, kötüye kullanırsan kötü. E sen tablete kullanırsan öbür tarafı eksik kalıyor. Bu da var. Akıl fikir vermiş, aklını iyi yere kullan. Şey et, hürmetini, ikramını, sevgisini, sevgini, saygını yap. Ben lisede okurken hocayı gördük mü şöyle bir kilometrelerden hemen önümüzü ilklerdik. Gömleğin düğmesini ilklerdik. Öyle terbiyemiz hala şimdi hocalar geldi mi beni hemen şey ederim, hürmetimi, ikramımı gösteririm. Ben bitirdim okulu, bitti. Neticeyi aldık da yine hürmet, ikram, saygı gösteriyorum. Severler gelirler, hocalarım gelir.
Şunu öğrenmek istiyorum bir de e, eski Karaman alışverişleri, yani işte e, düğün derneklerde neler satardınız? E, aklınızdakiler neler?
Şimdi kına, kına malzemesi, pullu, ondan sonra dağıtmalık kına, ondan sonra havai fişek, ondan sonra yani aklıma gelen çok şeyler satardım. Ben şimdi çeşidi kırdım. Bir de şeyler, bu düğün salonları, bu düğün malzemesini kendileri alıyorlar, kendileri şey ediyorlar, veriyorlar. Onun için bıraktım, kırdım. Bir de şu var. Geçen yine gözüme çarptı. <laughs> Güldüm hatta. Aşağıda mavi köşe diye yazmış. Ulan benim ismimi de almıştı.
Aa, <laughs> levha, dükkan levhasını.
<laughs> Evet, mavi köşe benim ismimi almıştı. Güldüm kendi kendime, kendi kendime de.
Ama e, tabii ki bu mavi köşenin yerini herkes biliyor.
Tutamaz, tutamaz.
Evet, yerini hiçbir şey tutamaz.
Bile, biliyor. Hatta şu var, benim bura marka. Bunu da sana söyleyeyim. Neredesin? Ben mavi köşenin yanındayım.
Mavi Köşe'nin yanındayım.
Evet.
Oradayım. Oraya gel. Adres sor.
İnsanlar buluşmak için, adres öğrenmek için de değil mi?
Ha. Ha, adresi öğrenmek için çok buna kulağımla şahit oldum.
Mavi Köşe. Bir konum yani, Karaman için bir konum diyorsun.
Ha. Ondan sonra kulağıma böyle geldi birkaç müşteriden. Hakikaten öyle. Ben de hiç özelliğini bozmadım şimdi. Bir de şu ipralanın özelliği bozuluk değil. İpralama ama o sonradan yapıldı da benimki hiç yapılmadan bozulmadı.
Evet. Olduğu gibi, ilk günkü gibi muhafaza edilen bir dükkan.
Ne oldu? Ha, ilk gün çok eski tarih. Yapılış tarihini ne zaman bilmiyorum. Onu da bak ben sana söyleyeyim. Karaman'ın şey, buranın yapılış tarihini bilmiyorum.
Evet.
Bana bana çünkü bilmiyorum. Söylemediler de babam, atam. Onlara söylememişler evvelkiler.
Sizden sonra burayı devam ettirecek birileri <laughs> sizinle birlikte kapanmasın.
Biraz zor, zor. Şimdi kapanacak çünkü.
<laughs> Allah uzun ömürler versin, hayırlı, sağlıklı.
Şimdi şöyle yani bak benim yetişkin kızım var iki tane. Dört tane de torun var.
Allah bağışlasın.
Şimdi kız evladı olunca nasıl çalıştıracağım? Evlendiler. Gittiler. E benim de arkam yok. Büyük birader vardı, öldü. Küçük biraderin de işi ayrı. Üç biraderdik. İşte o da ayrı işi ayrı aşağı çağırıyor. Ben de burayı devam ettiriyordum. Ben memnunum.
Sağlıklı, uzun ömürler diliyoruz.
Allah'ım hayırlısını versin.
Nice seneler, evet inşallah.
Amin cümlemizi. Velhasılı diyeceğim işte ömrü burada çürüttük. Gitti.
Bence e, yine de Karaman için özel bir e, anlamı olan bir köşe, Mavi Köşe. E, siz de son temsilcisi diyebiliriz o zaman size bu dükkanı açan.
Öyle.
E, çok teşekkür ediyoruz vakit ayırdığınız için. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Şimdi ben öğretmen olacaktım. Üniversiteyi kazandım. Liseyi bitirdik. Biz bir imtihanla imtihana, üniversite imtihanına giriyorduk. Şimdi K P S S filan filan bir şeyler bir şeyler çıkardılar. Ben üniversiteye Selçuk Eğitim Edebiyat bölümünü kazandım. Babam rahmetli o zamanlar sağ sol davası vardı. Beni şey etmedi, göndermedi. Ondan da olduk. Polis olacaktım, ona da göndermedi. Astsubay olarak kalayım dedim askerde, ona da salmadı.
Herkesin tanıdığı bir esnaf olmuşsunuz.
He.
<laughs> Kısmet böyleymiş.
Ondan sonra şey olmadım, sigortaya girelim dedi arkadaş, girmedik. Ondan sonra gardiyan olalım dedi, onu da olmadık. Buraya bizi bağladı rahmetli babam. Ve burada kaldık. Burada da ömür bitti.
Çoluk çocuk büyütmüş buranın nafakasıyla e, önemli bir esnafsınız.
Büyüdü. Büyüdü.
E, çok teşekkür ediyoruz zaman vakit ayırdığınız için.
Sağ olun siz.
Sağ olun.
Size de teşekkür ederim.
Bilmeleri için ben saat satıyorum. Saat tam, saatlerini tamir ediyorum.
Evet.
Çünkü saat
Diğer okuldan da birçok öğrenci müşterilerinin vardı.
Karaman Hacı Celal Mahallesi'nde doğdum. Eski, eski adıyla Hiççeler. elli yıldır bu mesleğin içindeyim.
Şu da var. yirmi beş sene, on beş sene mesela beş kuşak. on beş sene olsa yetmiş beş sene olur.
Ustaya gittim. Üç buçuk sene çıraklığım var. Ondan sonra şahsi dükkan açtım.
E, o çoban kavurma dediğim İzmir köfte.
Evvel İstanbul'a giderdim. Parçacı dükkanları var dedim ve demin bırakıldı.
Evet.
Ömür.
Evet.
Bir ömür.
yani, E...
Ömür burada geçti.
Mutlu oluyorum. Eşimi seviyorum, evimde mutlu oluyorum. Bir de çocuklarımı seviyorum.